Merhaba arkadaşlar. Toplantıda Şükran Başarır hocamızın bahsettiği diğer bir kitap. Denemediğim Yol Kalmadı ve Artık Hiç Anlaşamıyoruz kitaplarının yazarından Sabrımı Zorluyorsun. 6-11 yaş arası çocukları anlama rehberi. Oldukça güzel bir kitap yine. Her çocuk iyi bir tohumdur şeklinde başlıyor. Bazen çocuklar kriz geçirebilir. Kötü bir davranışın nedenlerini ele almadan onu ortadan kaldırmayı ummak hayal kurmaktan başka bir şey değildir. Gelin başka bir açıdan bakalım. Ya çocuğun davranışı bir belirti ise? Çocuk fiziksel sorunlar yaşarken sorduğumuz neler oluyor sorusunu uygunsuz veya kötü davranışlar sergilediğinde neden sormayalım? Agresiflik, kaçış, ket vurma, beyni üst yapılarını devre dışı bırakmış olduğunun işaretidir. Bu haldeyken düşünmek mümkün değildir. Çocuğun önce beyin devrelerini yatıştırmaya ihtiyacı vardır. Çocuğun stresini yatıştırmasına yardım etmek için kullanabileceğimiz yöntemler: fiziksel temas, ebeveynin teselli eden sesi, sevgi gösterileri, sakince derin bir nefes almak, dikkati onun içinde kopan fırtınalara çevirmek, duygularını ifade etmesine izin vermek, bir bardak su, yeşillik manzarası, fiziksel egzersizler, müzik ve onu güldürmek şeklinde olabilir. Haydi şöyle bir karar alın. Gelecek sefer beni çileden çıkardığında derin bir nefes alacağım. Ona şefkatle gülümseyeceğim. Bir bardak su vereceğim. Coşkularına kulak vereceğim. Onunla ormana gezmeye gideceğim. Oyun olsun diye kanepeye yaklaşıp istemeden olmuş gibi gülerek üstüne düşeceğim ve onu gözlemleyeceğim. Saldırgan. Davranışını değiştirmek için ne yapmalı? Gerilim ve güvensizlik dolu bir ortamda hiçbir şey anlaşılamaz, çözümlenemez. Dolayısıyla da değiştirilemez. Değişim yolundaki ilk adım hem çocuğun hem de yetişkinin el ele vererek üstlerine düşeni yapmalarıdır. Büyümek, düşünmek, öğrenmek ya da bir davranışı değiştirmek için elverişli bir altyapı, bol miktarda enerji gereklidir. Stresin yol açtığı kısır döngüyü kırmak ve çocuğumuzun şefkat deposunu dolduralım. Gülümseyelim, onunla oynayalım ve birlikte gülelim. İsteklerine yanıt, coşkularına kulak verelim. Ona yakınlık gösterelim ve fiziksel temas kuralım. Ona dikkatimizi tam anlamıyla kendisine yönelttiğimiz bir 15-20 dakika ayıralım. Üstelik böylece kendimizi de beslemiş oluruz. En ufak bir düş kırıklığında ortalığı ayağa kaldırıyor. Bir memeli ancak bağlanma figürünün yanındayken gerilimlerinden kurtulabilir. İnsan yavrusu gün boyu yoğun duygularını baskılar, sakin sakin durur ama gerilimleri biriktirir. Akşam sevgisini onu koşulsuzca adayan kişiye karşı karşıya geldiğinde de ona salıverir. Bu kişi genellikle annedir. En azından ailede en yakın olunan kişi baba değilse.
Çocuk sıkıntısını nasıl dile getireceğini bilemezse bunu nasıl sağlayacağımızı düşünmek bize, yani ebeveyne düşer. Dikkat çekmeye çalışabilir çocuk yine. Gözlemlediğimiz tutumu betimleyebilir. Sonra da ihtiyacını tahmin edecek bir öneri sunabiliriz. Bakıyorum bacakların kıpır kıpır. Benimle oynamak ister misin? Şeklinde olabilir. Yakınlık kurmayı reddedebilir çocuk. Çocuk gözlerini kaçırıyor mu? Bu bir çağrıdır. İçine mi kapanıyor? Bunu yapmasının tek sebebi aramızdaki bağı yeniden kurmamız için adım atmamızı beklemesidir. Çocuğa zaman ayırmak aradaki bağı yeniden inşa etmemizi sağlar. Yüreğinin kapılarını bize kapatıyorsa bunu bizim bu bariyeri aşmamızı beklediği için yapar. Düş kırıklığına uğramaktan, yeniden acı çekmekten korkar. Kendini korumaya alır. Bize olan güvenine ihanet etmişsek, ona verdiğimiz bir sözü tutmamışsak, onu haksız yere cezalandırmışsak bile o bizi bağışlamak ister. Sevildiğini bilmek, aramızdaki bağı hissetmek ister. Odana git şeklinde seslendik mesela. Bir sorun mu var? Atacağımız ilk adım aradaki bağı yeniden inşa etmek ve güce dayalı ilişkiyi ortadan kaldırmak olmalı. Neden bir timing olması? Neden birlikte zaman geçirmeyelim? Mesela beraber bir pasta yapalım, oynayalım ya da dışarı koşmaya gidelim. Kendisini yeterince güvende hissedebilmesi ve beynin faaliyetlerinden sorumlu ön bölgelerin işler hale gelebilmesi için burası kendisini rahat hissedebileceği rahat ve sıcak bir ortam olmalıdır. Amacımız çocuğun yaptıklarının bedelini ödemesi değil, davranışlarını değiştirmesidir. Ne yaparsam daha fazlasını istiyor, durmadan bir şeyler istiyor, dibimden ayrılmıyor. Çocuk kendisini şarj etmek değil, bize sevgisini vermek amacıyla dibimizden ayrılmaz. Çocuğumuzu ona fazlasıyla ağır gelen, bizi mutlu etme görevinden kurtarmak için derhal kendimize ilgilenmeye, yaşamdan yeniden zevk almaya, sorunlarımızı çözmeye ve yeni arkadaşlar edinmeye başlamamız gerekir. Çocuğun bağ kurabileceği tek kaynak olmadığımızı unutmayalım. Tatilde kampa gittiğinde onu aramamı istiyor. Onu kendimiz için mi arıyoruz? Kendimiz için, kendi içimiz rahat olsun diye mi? Amacımız ebeveyn kontrolü sağlamak mı yoksa oksitosin dolumu yapmak ve arkadaşlarının yanına daha iyi bir şekilde dönmek için mi o mu istiyor aramamızı? Bizim dışımızda da hayatını yaşaması çocuğumuz için önemli. İstemezse bizi aramasın. Ona buna izin verelim. Eğer tatildeyken onu aramamızı istiyorsa bunun için geçerli nedenleri vardır. Onu aradığımızda kendini daha iyi hissedecek, daha rahat olacaksa arayalım ve istediği zaman bize ulaşmasını sağlayalım. Asla bir şey anlatmıyor.
Yolda giderken, akşam yemeğini hazırlarken, yemekte, akşam yatarken tercihen sakin bir zamanda onunla yakınlık kurabileceğimiz bir an yaratalım. Önce sessiz kalalım ve dinleyelim. Sonra konuşmaya başlayalım. İşte bu bir paylaşımdır, soruşturma değil. Biz de gün içinde yaşadığımız hoşumuza giden ya da gitmeyen şeylerden söz edelim. Sonra peki ya sen? Bugün hoşuna giden şey ne oldu? Bugün kendine gurur duyacak ne yaptın? Bugün ne yapmayı tercih ettin gibi sorular soralım. Sonunda sadede gelebiliriz. Bugün sana en zor gelen şey neydi? Şeklinde. Oyun aracılığıyla yaşadıklarını yeniden canlandırıyor. Arkadaşları onu aralarına almak istemiyor. Çocuğuyla oyun oynayan ebeveyn ona takım arkadaşlarıyla oynarken ihtiyaç duyacağı fiziksel, duygusal ve toplumsal becerileri kazandırır. Hep kazanmak istiyor. Bana silah çekiyor. Neden biz de oyuncak silahları sevgi tabancası diye tanımlayan Lawrence Cohen'e uymayalım? Böylece hem şiddet karşıtı değerlerimizi korur hem de çocuğun bizimle bağlantı kurma gereksinimini gidermiş oluruz. Mizah ve sevgi, bir taşla iki kuş. Bu çocuğumuzla olan bağımızı korumanın harika bir yolu olduğu gibi onun bazı davranışlarının önemini değerlendirmemize de yardımcı olur. Oynadıkça daha oyun istiyor. 15-20 dakika bütün varlığımızla %100 telefona bile cevap vermeden onunla olmak ve onu dinlemek deposunu tepeleme doldurur. Hem aslında bu bizim için de yorgunluğumuzu alır. Gülmek ve yalandan boğuşmak, yastık savaşları mesela örnek olarak ailedeki gerilimi azaltır. Şamata hep gözyaşlarıyla mı son buluyor? Bunun için kararlar almak gerekiyor. Yumruk yok, tekme yok, birbirimizin canını acıtmıyoruz. Dur deyince kesinlikle duruyoruz gibi kurallar koyarak oyunun sınırlarını belirlememiz gerekir. İkinci bölüm, coşkularını kabul etmek. Silgisi çalınmış ve diğer ufak tefek tasalar. Konuyla ilgilendiğimi gösteren birkaç ünlem yeterli olacak. Tüh, hadi pekala. Ne soru ne yorum. Bir süre sessiz kalıp ondan sorununu tek başına çözmesini isteyebiliriz. Bunu yapabileceğini hissedecektir. Ağlıyor. Onu dinleyelim ve üzüntüsünü paylaşalım böyle bir durumda. Olay geçtiği halde titriyor. Onu yatıştırmaya çalışmayalım. Hislerini dışa vurması için yüreklendirelim. Hele ki kas katı kesildiyse akıttığı gözyaşlarını önümüzde duran bir kaba doldurduğumuzu hayal edelim. Böylece çocuğumuzun çektiği acı bizi kötü bir şekilde etkilemez. Çok öfkeli. Öfke kaynaklı gerilimleri bir yastığın üstüne boşaltmak için derin nefes almak ve ellerinizi başınızın üstünde iyice kaldırmak önemlidir. Böylece hem geniş kaslarınızı çalıştırırsınız hem de sinir ağlarınızı iyice açarsınız. Kısa ve hızlı hareketler güçsüzlük duygunuzu kamçılayıp öfkenizi boşaltamamanıza neden olacaktır.
Ellerimizi omuzlarının ya da kalçalarının etrafına sarıp yavaşça nefes alarak içe doğru sıkıca bastıralım. Böylece bizim nefesimizi yavaş yavaş onunkini de sakinleştirir. Zamanla kendi kendilerine sıkıca sararak tek başlarına toparlanmayı öğrenebilirler. Köpeklerden korkuyor. O yalandan köpek olsun, biz de zayıf olan taraf pozisyonunu üstlenelim. Dehşete düşmüş, paniklemiş, ağlayan tarafı oynayalım. Rolümüzü aşırı abartalım ki aşırı abartılı oynamaya özen gösterelim ki çocuk bunun bir oyun olduğundan emin olsun. Sakin sakin dururken birden öfke krizine giriyor. Çocuğumuz hep tatlı bir şeyler istiyorsa, kolayca ağlama ve öfke nöbetlerine tutuluyorsa, olayları abartıp aşırı tepki veriyorsa, itkisel ve düşünmeden hareket ediyorsa, sürekli hayır diyor ve mızmızlanıyorsa, dikkatini toplayamıyorsa ya da dikkatini tek bir şeye verip gerisini unutuyorsa, hatta okulda arkadaşı denemiyorsa bu yalnızca şekerle ilgili bir sorun olabilir. 6-7 yaş arası, yani hayal çağı. İnsanı uyutacak hikayeler anlatıyor. Hayali arkadaş kabullenilebilir bu dönemde ve çocuğun masaya onun için de bir tek tabak koymasına izin verebiliriz. Tıpkı peluşoya ya da oyuncak bebeğe yaptığımız gibi. Onu çocuğumuzun bir parçası olduğunu bilerek bu yolla onunla iletişim kurabiliriz. Özellikle de çocukla doğrudan konuşmamızın zor olduğu hassas konularda bu yolla değinebiliriz. Amelia, babanla benim tartıştığımızı duyunca ne dedi? Bana yalan söylüyor. Çocuklar taklit ederek öğrenir, bize bakarlar. Biz onların modelleriyiz. İstesek de istemesek de gündelik hayattaki tutumlarımızla onlara ders veririz. Bu durumda onu üzmemek için bile olsa ona yalan söylemekten kaçınalım. Tadına bile bakmak istemiyor yemeklerin. Bir besini yemeye alıştıkça onu daha çok severiz. Bu birçok deneyle kanıtlanmıştır. Çocuk bir besini bir gün reddetti, onu bir daha vermemek doğru değildir. Okulda ne varsa yiyor. Çünkü başkalarının iştahla yediğini görmek onu taklit etmeye teşvik eder. Biz de evde iştahla yiyelim. Bu bulaşıcıdır. Bölüm 4. 7 yaş. Akıl çağı. Tek başına giyinmeyi reddediyor. Evde hiçbir şey yapmıyor. Yatağını ıslatıyor. Giysilerin etiketlerine tahammül edemiyor. Hep aynı şeyleri yemek istiyor. Etini çiğniyor ama bir türlü yutmuyor. Sütyen istiyor. 8 yaş kurallar ve projeler evresi. Her yerde koşuyor, aklına eseni yapıyor. Arkadaşlarına yalan söylüyor. Bu yöntemlere başvurması toplumla bütünleşmekte zorluk çektiğini gösteriyor olabilir. Yasak olanı yapmaktan vazgeçmiyor. Yasaklar dikkati sorunlu davranış üzerine çeker. Halbuki kurallar ve vaatler çocuğun dikkatini istenilen davranışa çeker. İzin, bilgi, talimat içeren cümlelerimizi farklı sözcüklerle ifade edelim. Amacımız çocuğun düşünmesini sağlamak, beynin ön bölgesinin harekete geçmesine yardım etmektir.
Böylece sorumluluk duygusunu geliştirir ve bir iç disiplin edinir. Çocuğumuza itaat etmekten ziyade birlikte yaşamanı gerektirdiği kuralları öğretmeye yeğleyelim. Örnekler vermek, kurallara ve yasalara saygı göstermeye öğretmenin kesinlikle en etkili yoludur. Öğrendiklerinin kalıcı olmasını sağlamak için de ona yasa ve kurallarla ilgili karşılaştığımızda neler yaptığımızı anlatalım. Çocuklar sınırlardan nefret eder ama kurallara bayılır. Bir anlaşmazlık olduğunda ne kötü sözler söylenir ne de vurulur. Karşılıklı konuşulur ya da bu durum anne babayla konuşulur gibi bir ifadeyle bu kurallı yöntem olarak belirtmek daha etkili olacaktır. Kuralın bütün aileyi kapsadığı açıktır. Çocuğa yasak olan bir şeyi ebeveynin de yapması söz konusu değildir. Çocuk kuralları anlayacak ve tartışacak yaşa geldiğinde kurallara ailece karar verilir. Duymamış gibi yapıyor. Amacımıza daha etkili ve daha sakin bir şekilde ulaşmak için kısa keselim. Dikkatini nesneye çekmek, beynin ön bölgesini harekete geçirmek için mümkün olduğunca ifadesiz bir tonla söylenen tek bir kelimeyle yetinelim. Duş, ışık gibi. Kurallara uymuyor. Yazılı bir uyarı bağırış çağrışları hayli azaltır. Çekilmez. Sinirlendiğimizde çocuğa bir şey söylemeden önce sakinleşmek için 3 kez derin nefes alıp verelim. Cezayı hak ediyor. Sakar. Karşılıksız iş yapmıyor. Hep daha fazlasını istiyor. Ve 9 yaş doğruluk ve kusursuzluk dönemi. Katıldığı her etkinlik birkaç haftada bırakıyor. Yerinde durmuyor, dikkatini toparlayamıyor. Tikleri var. Takıntıları var. 10 yaş dönemi. Ona güvenemiyorum. Güvenle ilgili sıkıntılar yaşadığımız bir dönem. Kutlamalar ödüldür burada. Onun sevincini paylaşalım ve kendi sevincimizi de dile getirelim. Güzel güzel çalıştığında memnun oluyorum. 11 yaş dönemi, ergenlik habercileri. 11 yaşından itibaren ön lobun bir bölümünü oluşturan prefrontal korteks gelişir. Kızlarda 11, erkeklerde 12 yaşına doğru beynin ön bölgesine gri cevher belirgin bir şekilde artar. Böylece çocuk artık dikkatini daha fazla verebilmeye, daha kolay konsantre olabilmeye, güç de olsa bir işi sonuna kadar götürülmeye başlar. Onunla bir şeyler yapmak mümkün değil. İçinden çıkamadığımız bir kısır döngüye kapılınca gerçekleştirdiğimiz etkinliği değiştirmek iyi bir fikir olabilir. Tabii bunu birlikte gerçekleştirmek koşuluyla.
Eşyalarını sağa sola gelişigüzel atıyor. Bilgisayarda şiddet içerikli oyunlar oynuyor. Gürültüden rahatsız olsak da bilgisayarı ortak kullandığımız bir odaya koyalım ve çocuk kulaklık takmasın. Oynadığı oyunlara ilgi gösterelim. Bunlara da bize anlatmasını isteyelim. Hem yaşı internet üzerinden oynanan oyunları oynamak için daha çok küçük. Bilgisayar kullanım konusunda ebeveyn denetimi uygulayalım. Biz ebeveynlerin durumu nedir? 9. bölüm. Çocuklarımız sinirlerimizi bozmakta ustadır. Doğrusunu söylemek gerekirse onlar sadece hayatlarını yaşıyorlar ve bütün bunları bizi sinirlendirmek amacıyla kasten yapmıyorlar. Biz sinirlerimize hakim olamıyorsak onların krizlerine laf edemeyiz. Düş kırıklarına katlanmayı öğretmek için onlara örnek olmamız gerekir. Uçakta kabin basıncı azaldığında oksijen maskesini önce kendimize sonra çocuğumuza taktığımız gibi. Bu durumda da önce biraz kendimize bakalım. Mesela sinirleniyorum ve hemen bağırıyorum. Derin bir nefes alıp stresimi denetim altıma almaya özen gösteririm. Çocuklarımız bizi taklit eder. Çocuklarımız ne şekilde davranırsa davransın, biz onlara karşı davranışlarımızdan sorumluyuz. Sabrımı zorluyorsun. Neden böyle agresifiz? Agresifliğimizi tetikleyen pek çok unsur olabilir. Çocuğun davranış ve ihtiyaçlarınızın bizi şaşkına çevirdiğini düşünürüz. Gerçekte gerginliğimizin temelinde birikmiş stres, başka bir yetişkinle aramızdaki bir çatışma, yorgunluk, sorumluluğun ağırlığı olabilir. Stres yönetme yeteneğimiz kişisel hikayemize bağlıdır. Yine de bize düşen stresimizi yönetmektir ki bunu çocuğa yansıtmayalım. Stres anlarında kendimizi onların karşısında aciz hissettiğimizde, beklemediğimiz bir davranışla bizi düş kırıklığına uğrattıklarında kendimizde çocukken kapılmış olduğumuz o aşırı güçsüzlük duygusunun aynısını yeniden duymamak için onlara hükmetme ihtiyacı duyarız. Derin bir nefes alalım, şu soruları soralım. Bana neler oluyor? Beni sinirlendiren tam olarak nedir? Benim için önemli olan nedir? Sevgi göstermek bizi de sevgiyle doyurur. Her durumda yetişkince davranalım. Sinirimizi yatıştırmak için yüzdüğümüzü ya da harika bir ortamda yürüyüş yaptığımızı hayal edebiliriz. Zihnimizde enerjimizi yeniden kazanmamıza sağlayacak bir yer ya da mutlu bir anıyı canlandırabiliriz. Duruma başka bir açıdan bakabiliriz. Ne oldu da bir olay bize bu kadar dokundu? İçimizdeki çocuğu iyileştirelim. Duygularını dinleyelim, ona şefkat gösterelim. İhtiyaç duyduğu sevgi verelim. Geçmişimizin bugünümüzü nasıl etkilediğini görelim. Geçmişi geçmişte bırakalım, bugünü yeni bir gözle değerlendirelim. Sorunları çözmeye odaklanalım. Daha çok soruna odaklanmak yerine ve sonuç olarak çocuklarımızın davranışları bize karşı değildir. Tıpkı bir çağrı gibi bize doğru yöneltilmiştir. Çünkü bizler onların ebeveynleriz. Onlara destek olacağımız, yaşamlarında rehberlik edeceğimiz konusunda bize güvenirler.
Telefonumuza cevap vermeden, alışveriş listesini düşünmeden çocuklarımıza zaman ayıralım. Onların istekleri doğrultusunda hareket etmeye adanmış bir zaman ayırmak bize zaman kaybettirmez. Aksine fazlasıyla kazandırır. Çocukla oynamak, belki okul başarısı için ödevlerine yardımcı olmaktan çok çok daha önemlidir. Oldukça keyif aldığım bir kitap oldu. Görüşmek üzere arkadaşlar yeni bir kitapta.